Arkadaşlar açı ölçü birimlerinin birbirine dönüştürülmesi başlığındayız. Dikkatle bakıyoruz. Basit ve kısa bir durumdur. Bir tam çember yayının ölçüsü 360 derece, 2 pi radyan ya da 400 grattır. Tamam. D, R ve G harfleri sırasıyla derece, radyan ve grad ölçülerini belirtmek üzere açı ölçü birimleri arasında derecenin 180'e oranı eşittir, radyanın pi'ye oranı eşittir, gradın 200'e oranı bağıntısı vardır. Bunu derece bölü 180 eşittir, radyan bölü pi eşittir, grad bölü 200 şeklinde de okuduğumuz an olacaktır tabii ki. Peki bu bize açı ölçülerinin birbirine dönüştürülmesini sağlıyor. Örnek olarak 45 dereceyi ele almak istiyorum. Bakalım örnek olarak 45 derecenin 180 derece ile oranlı durumu acaba kaç radyana karşılık gelir arkadaşlar? İster bir oran orantı operasyonu yapabilir, İsterseniz böyle bakınca görünen durumlar olabilir. 180'in dörtte birini 45 derece olarak görüyorsunuz. Öyleyse bunun radyan karşılığı pi bölü 4 radyanlık açıdır diyebilirsiniz. Aynı şekilde bu 45 derecenizi 180 dereceyle oranlarken acaba kaç gradlık açıyla oranlanıyor ya da kaç gradlık açıya karşılık geliyor diye düşünebilirsiniz. 4'te 1 olduğunu söylemiştim. Öyleyse bu açının 50 gradlık bir açı olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu verdiğimiz orantı yardımıyla açıların ölçü birimlerini birbirine çevireceğiz. Tekrar ediyoruz. Derecelerin 180 ile oranı eşittir. Radyanın pi ile oranı ve gradın 200 ile oranına eşittir. Bir bağıntımız vardır. Bunun yardımıyla verilen açı ölçü birimlerini ki özellikle derece ve radyanı zaman zaman birbirine çevirmemiz gerekecektir arkadaşlar.